Şimdi yapılan anketlerde yaklaşık %85 seviyesinde bu cezanın siyasi olduğunu insanlar düşünüyor. Tam bir siyasi karar. İstanbul seçimlerinde seçimle alamadıklarını şimdi mahkeme yoluyla ayarlamış oldukları hakimlerle gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Milli irade, milli irade diye gelenler maalesef milli iradeyi yok sayarak seçilmiş İstanbul Belediye Başkanı'nı siyaset yasağı koymaya çalışıyorlar, görevden almaya çalışıyorlar. Ayrıca açılan bir terör soruşturması var basına yansıyan. Yani aklın alacağı bir şey, durum değil. Terörist yakınları arıyorsa İçişleri Bakanlığı'na bakabilirler. İçişleri Bakanlığı'nda çokça bakan yardımcı koltuğunda oturanlar var. Mafyaya ilişkin arıyorlarsa İçişleri Bakanlığı koltuğuna oturanlara bakabilirler. Türkiye hakikaten hukuk devletinin askıya alındığı, yargı bağımsızlığının yok edildiği bir dönemle karşı karşıya. Devleti devlet yapan şey hukuktur. Hukuku alırsanız devletten mafya organizasyonuna dönüşür. Şu anda maalesef Türkiye'yi bir mafya organizasyonuyla yönetmeye çalışan bir anlayış var. Ama bu anlayışla bilsin ki İstanbul'u seçimle aldık, Türkiye'yi seçimle alacağız. Bunların hem sandıkta hesabı sorulur, hem meydanlarda hesabı sorulur. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder diyordu. Onun korkusu var. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. Onun korkusu var. Bu tamamen yapılan şey siyasidir. Tamamen o 2019'daki seçimlerin öc alma girişimidir, intikamıdır. Ama buna teslim olacak hiçbir Cumhuriyet Halk Partili de yoktur.